Herkese merhaba. Bir videoyu daha açıyoruz. Biz geldik, çalışmaya başladık. Evet. Bugün yine çok çalıştık. Ama çalışırken çekemedik haliyle. Ellerimiz kollarımız doluydu. Ne yaptık? Hemen kısaca anlatayım. Eve gideceğiz. Akşam oldu. Saat 9'a geliyor. Yalıtımda eksik böyle birkaç yer vardı. Ben onlarla ilgilendim. Banyoda da lumbozun yerinde milimetrik sıkıntılarımız vardı. Onunla ilgilendi Beko. Bayağı bir vakit harcadı değil mi Beko'cum? Duygu ve düşüncelerini alabiliriz.
Süpürüyorum.
Ben süpürecektim. Sen niye süpürüyorsun ki?
Akşam oldu çok da.
Sokağı mahvettim. Şu folyoların arkasındaki yapışkanı söküp söküp atmaktan sokağı mahvettim. Burayı süpürüp gitmemiz lazım. Karşı komşuya kadar. Benim kağıtlar uçtu. Rüzgar da vardı bugün biraz. Şöyle biraz yolda belki gözüküyordur kamerada. Hallettim yani ortalığı. Ellerimi de göstereyim şöyle ışıkta. Yapışkanların siyah siyah izleri. Olsun. Yarın kaldığımız yerden devam edeceğiz.
Hoş.
Şurayı bir göstermek istiyorum.
Evet.
Burası sürücü bölümünün üstündeki ekstra depolama alanımız. Bunun içine yalıtım yapıyoruz. Çünkü eşyalarımızı koyduğumuzda hani çok ısıya da maruz kalmasını istemiyoruz. Hem de bu şekilde daha temiz olacak.
Evet.
Aşırı pisti burası. Şimdi buraya 2,5 santimlik izolasyon malzememizden kesip yapıştırıyoruz. Önden de bir sildik. Biraz Beko anlatsın size.
Bir şey yapmadım yani. <laughs> Kestim. 70 santim falan böyle ebatı buranın. Şu kısım. Orayı ölçtüm, kestim, yapıştırdım. Bir tane daha yapıştırmam gerekiyor şu açı için. Onun ölçüsünü alıyorum şu anda ben. Kaç santim? Şurayı keseceğim. İçine kıvırmam gerekiyor hatta. Onun ölçüsünü alıyorum şu anda.
Tabii ki bu şekilde kalmayacak.
Öyle.
Bunun üzerine ekstra bir de kumaş kaplayacağız. Çünkü biz buraya giysilerimizi koyacağız değil mi Beko? Belki de mutfak eşyalarımızı.
Yani bilmiyorum, olabilir.
Şu an ona karar vermedik ama temiz bir ortam oluşması lazım. O yüzden direkt bunun üstüne de koymak pek doğru olmaz.
Burayı kaplamak çok mantıklı.
Hijyen.
Neden dersin? Üstteki saç zaten direkt şu alana vuruyor ısı. Ben şeyi fark ettim. Su borularını koymuştum buraya. İnanın ki borular gevşemişti sıcaktan. Burası çok sıcak oluyor. O yüzden aynı zamanda yalıtım malzemesini yaparsanız tabii tavan direkt önü zaten.
Güneşi ilk aldığı yer aslında aracın.
Burası kapalı olacak. Güneş panellerimiz olacağı için 3 tane arkasında da balkon terasımız olacağı için ön taraf açık kalıyor. Onu da bu şekilde kapatmış olduk. Kesinlikle buraya da yarayacaktır o zaten ısı vurduğu zaman ön taraftan. Ön camı da kapatırsam sıcaklığı kesebiliriz diye düşünüyorum şu anda. Ölçümü alıyorum.
Şuradan hemen alayım şu bıçak. Büyük ihtimal şöyle keseceğim bunu. Şu tarafını kullanıp öbür tarafını oraya kullanırım. Şurada. Falçata değil bıçakla kesmek daha kolaymış bu arada.
Evet, biz dün falçatayla bunları keserken mahvolduk. Saatlerimiz gitti. Falçata bir de kötü kesiyor. Kırpık kırpık oluyor. Bıçağını değiştirmemize rağmen <laughs> ya kırpık kırpık olduk.
Şu bıçak.
Sanırım kauçuğun yapışkanı buna sebep oluyor. Hepimizin evlerinde bulunan klasik şöyle keskin bir <laughs> bıçak. Bu arkadaşları çok daha iyi kesiyor.
Önü tırtır olan. Evet.
Bir de sanırım şunu fark ediyoruz biz. Bizim kullandığımız kauçuk malzeme bu. Oldukça kalın. Çoğu yerde yani karavan yapan firmaları da kastediyorum. Çoğu yerde bu kadar kalını sanırım kullanmıyorlar ama bunun yaz kış kullanımında çok daha faydalı olacağını düşünüyoruz. O sebeple bunu tercih ettik.
Evet.
Şu an kanala giriyor.
Şurayı alacağım.
Biraz daha ittirmelisin.
Bir saniye. Bir saniye. Orası biraz sıkıntılı olacak gibi veyahut da. Evet, burası oldu gibi.
Oldu gibi. Orayı da tavana doğru sıfırlarsan.
Üstüne çıkmış. Şu anda. Evet, yapıştı.
Evet, hallettin.
Yapışkanlı alsınlar, kolay oluyor. Biraz pahalı ama yapacak hiçbir şey yok.
Değer. Bir kere yapıyoruz çünkü.
Evet. Yoksa bunu nasıl yapıştırabileceksin? Dyson sür, yapıştır, bekle, alttan bir şey yap. O işler biraz zor.
Geçen haftaki videomuzda güzel bir yorum gelmişti. İşte neden bu kadar çok ağaca para yatırdınız, yazık değil mi paranıza, daha ucuzundan işte kontraplak alıp yapabilirdiniz, yarı paraya çıkardı diye. Ya tabii ki bu bir bakış açısı. Biz bunu ikinci evimiz olarak düşündüğümüz için her şey gönlümüze göre olsun istiyoruz ve kaliteli bir şekilde yapmak istiyoruz. Eğer ki biz bu karavanı işte kiralık amaçlı bir şirket gibi yapıyor olsaydık ya da direkt yapsat düşünseydik, para kazanma amaçlı olsaydı, evet yani daha ekonomik <laughs> malzemeler tercih edebilirdik ama insan kendine küçücük bir ev yapıyorsa, mobil bir ev, her şeyin en güzeli olmasına özen göstermek gerektiğini düşünüyorum. Değil mi Beko?
Evet.
Ucuza kaçmamakta fayda var. Tabii ki bunların hepsi ekonomik anlamda insanları bazen zorlayan şeyler. Ama herkesin bütçesine uygun bir çözüm bulunabilir diye düşünüyorum. İlla böyle en ekonomik malzemeyi seçmeye çalışmamak lazım. Sonuçta kalite de önemli. Ortaya çıkacak görsel çok önemli. Bir Beko gördüm sanki. <laughs> Ne yapıyorsun be?
Hello. Ah, atası. Piton buldum. <laughs> Bununla uğraşıyorum. Tipe baksana abi. Ne yapayım? Şunları yapıyorum işte.
Gider deliklerini açtık da arkadaşlar.
Bu neresi biliyor musun? Şu anda bu banyonun gideri. Ve borusu oluyor buraya.
Bakayım az nasıl olacak? Böyle olacak. Oraya gelecek. Tamam, süper. Bundan iki tane kesebiliyoruz o zaman. Sadece tuvalet için. Tuvaletimizin borusu ne oluyor? O da olabilir. Tamam ya. Güzel güzel gidiyoruz.
Hadi bakalım gel.
Bu tamam. Bir tane de şeyi açacağız. Tuvalet.
Göstereyim mi delikleri?
Göster hayatım, delik orada işte.
Şimdi bir tanesi şurada. Mutfağın evyesinin gideri. Bunu açtık. Bu da duş teknesinin altındaki gider. İşte o giderler olurken biz de pertingen.
<laughs> O gider, bu gider. Bittik bittik.
<laughs> Benim her yanım ağrıyor. Dünden beri toparlanamıyorum. Geldik bize çalışıyoruz. Tutuldukça tutuluyor. Bütün sırt kaslarım gitti. Bacaklarım gitti. Vallahi yaşlandım. Yemin ediyorum bu karavanda yaşlandım. Ömrümü yediniz.
Lüks hayat. Lüküs hayat. Lüküs hayat.
Tabii.
Bak keyfine yan gel de yat.
Lüküs hayatta. Yok, hiç yan gelip yatamıyoruz. Şöyle bir şey yok.
Ne ömür şey, oh ne rahat. Yoktur işin gücün, lüküs hayat.
Gönül ister ki çalışırken şarkılar söyleyelim. Sizden çok da güzel böyle geri dönüşler oluyor. Ne zaman gelecek işte sizin o şarkılı türkülü videolarınız diye. Ama YouTube'un telif hakkı kuralları var. Öyle çok fazla şarkı türkü gönlümüze göre paylaşamayız arkadaşlar. Telifsizleri araştırıp YouTube'a özel videolar atacağız.
Evet.
Artık teliflileri de Instagram sağ olsun, oradan paylaşmaya <laughs> devam edeceğiz.
Yapacağız.
Aha. Yazık. Parçalama arabayı. Yazık, o bize lazım.
Yapacak bir şey. Enerjim.
O bize lazım. Hadi devam.
Evet, nerede kalmıştık?
Beko ne güzel olmuş.
Evet.
Kapıdaki sorun çözülüyor mu?
Çözülecek. Biraz şurayı almamız lazım. Gönyeyi tam oturtturamadık galiba ya.
Olacak olacak.
Olacak canım. Sistem bu işte. Burası böyle gözükecek.
Bir şuraya göstereyim.
Bak.
Efendim girişteki güzel özel <laughs> dolabımız. İyi olacak, o bizi bayağı bir kurtaracak.
Evet.
Şu sağ tarafında ayakkabılık ve webasto yeri olacak. Bu sol tarafta da askı olacak. Biz şimdi gezerken müzik yapmayı planlıyoruz ya. Buruşmaması gereken giysilerimizi oraya asıp o şekilde muhafaza etmeyi düşündük. İyi bir yöntem oldu sanki Beko, değil mi?
Evet.
Var mı söyleyeceğin bir şey?
Mutluyum. Mutluyum. İlerliyorum.
Sonunda bugün yüzü gülüyor.
Vallahi bir şeyler deneyeceğim. Bakayım şöyle.
Bu hafta bir çılgınlık planladık arkadaşlar ama o çılgınlığın günü gelene kadar buradan tabii ki renk vermemeyi tercih ediyoruz ama bir değişik bir şey olacak bugün, bu hafta sonu.
Onunla değil. Evet.
Bakalım ne yapacağız?
Boyayalım mı mat vernikle işte şimdi, ister misin?
Aslında bir şey söyleyeyim mi? Gözüm de alıştı, böyle de kalabilir ya.
Kızım matlık zaten çok güzel.
Güzel.
Bak şuna bak. Leş gibi ya. Leş gibi.
Kısmete bak ya. Pinotex çekiyorduk, hale bak.
Kuş <laughs> pisledi.
Bip. <laughs> Teşekkürler kuş. Bunun bahtımızı açıp yaz sezonunu hareketlendireceğini ümit ediyoruz.
Nasip. Nasip.
Nasip. Ama bakın çok güzel oldu Pinotex. Hoş. Hoş.
Ayva çiçeği de açmış.
Sürpriz.
Evet. <laughs>
Biz neredeyiz? Smyrna'yla ilk kısa yolculuğumuzdayız. Bugün böyle bir çılgınlık yaptık. Canımıza tak etti artık çalışmak ve şehirde olmak, malum pandemi şartları. Benim çadır hayatıma başladığım Hipokamp'a doğru gidiyoruz. İşte 40 dakikalık tahminen bir yolumuz var. Hava da güzel. Bakalım sezon açacağız herhalde. Şöyle bir denize girelim diyoruz kısmet olursa. Efendim şoför bey, önünüze bakarak duygularınızı alabilir miyiz?
Vallahi mutluyum. Yani hep çadırda kaldık. Şimdi artık bugün karavanda kalacağız. Yatak kısmımız yok. Oraya yapmamıştık daha önceki videolarda izlediyseniz görmüşsünüzdür.
Olsun, sen önüne bak.
Şimdi şişme yatağımızı şişireceğiz. Onunla yatacağız.
Şimdi aslında karavan biliyorsunuz ki hala yarım. Biz bu hafta sonu biraz dinlenip biraz da kampta çalışırız diye düşündük. Yarım karavanla gidiyoruz. Yarım halinde içinde yatacağız. Bir deneyeceğiz şansımızı. Bakalım nasıl bir şey olacak. Bu aracı ben de kullanmak istiyorum Beko.
Bir şey söyleyeceğim.
Bir ara müsaade edersen bir denemek istiyorum kamyon gibi.
O kadar kalabalık ki şu an Çeşme otobanı. Bu nasıl bir şey ya?
Biz ama en kalabalık noktasında ayrılacağız. Onlar Çeşme'ye devam edecek.
Biz gidiyoruz. Yine kampa, yine kampa. Eğlenmeye gidiyoruz.
Nasıl bir çılgınla yaşadığımız bana siz hayal edin.
Uzun süredir şanla yapmıyordum. Güzel, zevkliymiş.
Ay evet, zevkli de gece gündüz kulağıma da bağırıyor. Onu da düşünün, bir hayal edin bakalım böyle bir şey hoşunuza gider mi?
Allah Allah, sinyal verdim kimse yol vermiyor ya. Demek ki bu aracı böyle oluyormuş. Acaba şurada mı kamp yapsak?
Burada kalamıyoruz, askeri bölge.
Evet.
Tatbikat alanı burası.
Evet. Çok güzel aslında.
Buralar işte bakir bölgeler. Çok güzeldi ya. Vallahi şu anda var ya, bu arabayla gezmek çok güzelmiş. Onu öğrendim yani.
Yalnız hepsini boş ver, söylemek istediğim bir şey var. Bu bizim yaş grubumuzdaki karavancı çiftleri izlerken en çok özendiğim şeyi az önce yaptım. Böyle manzaraya karşı giderken video çekip canımızı çektirtiyorlar ya.
Evet.
Böyle muhteşem deniz manzaraları, doğa manzaraları. Sonunda bizim de oldu. Ya bu minik arabayla gidip çekmenin hiçbir anlamı yok.
Evet. Evet.
Şu an evimiz sırtımızda gidiyoruz ya. Ya böyle çok hoş bir duyguymuş. Yani çok mutluyum şu an. Yarım Smyrna ile bile biz bu işi yapıyoruz ya şu an.
Evet.
Tamam benim için.
Uğur getirdi bize. Baksana ne kadar güzel doğa. Kuşlar cik cik cik. Of, denizin rengi mükemmel ama. Gerçekten çok güzel.
Yalnız ilginç. Bak bir önceki koy dümdüzdü. Denizde kıpırtı yoktu.
Evet.
Şu an dalga var. Buraların denizi çok böyle değişken oluyor arkadaşlar. Ama seviyoruz.
Çok güzel baksana.
Aynı İzmir'in havası gibi denizi de değişken.
Bu neydi? Barok eser.
Tı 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 tıt. Yolun sol tarafında da Hipokamp yazıyormuş arkadaşlar.
Evet.
Burada da tabelalar var. Ben o kısmı unutmuşum.
Giriş biraz şöyle.
Evet. Çok güzel ağaçlıklı bir yolumuz var.
Aa, içerisi kalabalık mı?
Biz bu girişi çok seviyoruz.
Evet. Bakalım ne yapacaklar, bizi görünce sevinecekler mi? Tanıyanlar var mı?
Allah'ım geldik. Evet. Girdik.
Evet, nasıl? Etraf çeksene. Şöyle bak ne kadar büyük bir arazi olduğunu insan.
Şurada bir tane bakın zeytin ağacı var.
Ay, bizim zeytin ağacımız.
O bizim ağacımız. Biz hep onun altına gidip çadırımızı kuruyorduk. Bu sefer de karavanı çekeceğiz. Gölgesi çok güzel oluyor.
Ama zeytin ağacına değmek istemiyorum tabii, dallarına zarar vermemek için. Belki bu taraf daha sağlıklı olabilir. Şimdi bu taraftan güneş gelecek sabahları.
Evet bakalım.
Ama biz
Ama biz bu sefer çadırda o güneşi yemeyeceğiz Beko.
şöyle çekelim.
Yemeyeceğiz. Çok güzel olacak. Karavan güzel şeymiş arkadaşlar. Yarım hali bile insanın içini böyle uçuş uçuş mutlu yapıyor.
Ay, zeytin ağacına değeceğim.
Eğer sizin de böyle içinizde varsa umarım tez vakitte isteyen herkesin karavanı olsun. Çok keyifli bir şey. Ne diyorduk? Bu devirde ev alma, karavan al.
Karavan al.
Yeni sloganımız.
Evet.
Ama doğru değil mi?
Nereye koyalım? Evet.
Doğru yani. Hadi görüşürüz.
Nereye koyalım?
Biz bir yerleşelim.
Biz dün gece karavanda kaldık. Çok güzel bir gece geçirdik. Rüzgar vardı. Biraz soğuktu ama çok da güzel oldu bence.
Kapıyı kapat, kapıyı, çok dağınız, kimse görmesin.
Ama burada bizim mutfaklarımız bile var. Yanımıza getirdik.
Ay, yanımızda getirdik de çalışmayı hayal ediyorduk. Sanırım hiç çalışamayacağız ama çok fena gevşedik, dinlenmeye ihtiyacımız varmış.
Hele ki ben çok yorulmuşum. Bugün demirleri boyayacaktım terastaki. Onları boyayamadım. Kaldı öyle. Yapacak bir şey yok. Bir denize girdik çıktık şimdi.
Evet.
Ondan sonra ne yaptık? Biraz gezdik.
Dinlendik.
Evet.
Şimdi size biraz kampı gezdirmek istiyoruz.
Evet.
Bu hafta böyle oldu. Çok çalışamadık. İnsanın dinlenmeye de ihtiyacı varmış.
Kesinlikle. Şimdi burada bir tane motokaravan var. Bir adet çekme karavan. Burada da aynı şekilde. Buradan çok güzel müzik sesleri geliyor. Bu arada tam karşıda bungalov evler var.
Çok güzel yeşil bir kamp burası.
Evet. Tam şurada sıcak duş var.
Evet, kampımız denize sıfır. Ah, güzellik. Manzaramızı bir görün istedik.
Bak bak bak.
Allah, ne yapıyorsunuz?
Tanışıyorlar.
Siz arkadaş mısınız yoksa?
Gel bakalım sen gel. Çok tatlısınız ikiniz de.
Evet, onlar orada oyun oynarken devam edelim. Bu arada arkadaşlar biz bugün sezonu açtık. Biz bugün denizimize girdik. Değil mi Beko?
Evet, çok güzel deniz.
Çok güzel, efsane bir deniz var bugün. Biraz soğuk ama çok güzeldi ya, çok güzel. Soğukluğuna değer yani. Çarşaf gibi, şimdi göreceksiniz zaten.
Karşıda.
Karşımızda Samos Adası var. Hayal meyal görüyorsunuzdur zaten. Çok yakın mesafede değil ama çok uzakta sayılmaz. Kuşadası'ndan ve Seferihisar'dan feribotla, gemilerle geçilebiliyor. Evet. Böyle güzel bir plajımız var.
O taraf Özdere. Bu taraf Gümüldür tarafı. İzmir yönü. Ve Beko'nun uçuşan saçları.
Saçlarımı sal. Çok güzel burası hala. İnsan bakmaya doyamıyor biliyor musun?
Evet.
Şuradaki adanın ismi neydi acaba? Çok merak ettim.
Küçük olan mı? Onu bilmiyorum. Sadece karşımızdaki büyük adanın Samos olduğunu biliyorum. Evet. Arkadaşlar, bu haftayı da böyle bitirdik. Yarım karavanla da olsa kampa gidilebiliyormuş. Ufacık da olsa bir tatil yapılabiliyormuş. Bunu öğrendik. Çadırda yatar gibi de olsa, çünkü biz şişme yatağımızı hazırlayıp zemine serdik. Çadırda yatar gibi de olsa gayet keyifliydi. Sadece karavanın içinde yatabiliyor olmak bile dün gece bizi çok mutlu etti. Darısı başınıza diyelim. Bu haftaki videoyu da böyle sonlandıralım o zaman.
Evet.
Ne diyelim? Görüşmek üzere.